Hadi gidelim Sakar. Şu fakirin evini havaya uçuralım.
Aynen abi, gidip de patlatak valla, evsiz kalsın fakir. <laughs>
İşe de gelmiyor adam ya. İyi ki bir dükkan kurduk. Bütün gün uyuyor. Bana bak, iki tane TNT var. Bir tanesi yılbaşı TNT'si, diğeri de ağaç TNT'si.
En iyisi yılbaşı. Yılbaşı da yaklaşıyor zaten.
O zaman önce yılbaşını patlatalım.
<laughs>
Daha sonra da evin ortasına ağaç TNT'si kuralım. <laughs>
Doğru, onu ben patlatayım. Mesela ağacı. Ağacı ben patlattım.
Tamam, ağacı sen al. Ben de şu Christmas, yani arkadaşlar yılbaşını patlatacağım. Hepiniz hoş geldiniz. Aman fakir duymasın ha. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi doktor ailesi gücünüzü gösterin. Yakın zamanda da 1 milyon abone olmamız şerefine çok güzel bir video gelecek. Mutlaka her gün kanalımızı takip edin arkadaşlar. Vallahi ödev yapmayan varmış. Yemin ediyorum izlemesin biz ödev yapmayan ya. Şöyle gidelim.
Gel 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 gel.
Dur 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 Sakar.
Gel.
Kaç, patlattım. Kaç kaç kaç. Allah.
Lan ne yaptın abi?
Ana ne oldu la?
Troll çıktı.
E hani bu Christmas'tı?
<laughs> Troll çıktı bak, no yes. <laughs>
Oha Sakar, bu bloklar kırılmıyor abi. Şuna bak. Kırılmayan blok yapmışlar.
Bunu da patlat, bunu da patlat, bunu da, bu da, bu da.
Tamam o zaman ağaç TNT'si geliyor. Kaç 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 kaç.
Aç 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 aç.
Aha.
Ana, keşke bunu patlatsaydık. Baksana, bu doğruymuş.
Neyse neyse boşver, bu da ona yeterli olur. Burayı görünce kafayı yiyecek. Evi nerede diyecek. Evine giremeyecek Sakar, şuna bak. <laughs>
Hadi gidelim, hadi gidelim abi, eve gidelim. Biz yapmadık, biz yapmadık.
Yürü yürü, biz yapmadık zaten. Aa ne olmuş buraya böyle ya? Belediye yeni şeyler yapmış. <laughs> Çaktırmayın arkadaşlar.
Abi beni Mahmut arıyor.
Ya başlayacağım Mahmut'un artık, yeter ya. Mahmut engelle telefonundan.
Hayır, engellemeyeceğim. Arkadaşımız o bizim. Bekle, telefonunu açacağım.
Şöyle biraz basket oynayayım ya, uzun zamandır oynamıyorum. O zaman bu basket Sakar için.
Alo.
Oo. İşte bu ya, potada kaldı ya. Tam giriyordu. Bir daha atayım arkadaşlar sizin için.
Alo Mahmut, efendim.
Anne Sakar gel lan, bir tane gerçekçi portal buldum, hemen gelin la.
Neredesin lan?
Ana la gelin, evinizin arkasında mı? Neredeyim, bir yerdeyim ben.
Yine Mahmut Sakar'ı kandırıyor.
Tamam tamam.
Buraya açalım.
Abi.
Ben duymuyorum Sakar, gidebilirsin. İşim gücüm var, araba yapacağım.
Hadi abi. Abi.
Şunun motorunu değiştireceğim. Nerede bu? Diamond motor.
Sen bilirsin.
Tamamdır.
Gerçekçi portal bulmuş. Ben gerçekçi portala gidiyorum. Bay bay.
Geçen de öyle söyledi gerçekçi diye. Sünger Bob'un dünyasına götürdün bizi.
Ben gidiyorum Allah Allah. Bana ne, inanmıyorsan gelme. Belki para vardır.
Gel tamam gel, bir şey diyeceğim gel.
He.
Hızlı gel hızlı gel, bir şey diyeceğim, çok önemli.
Tamam.
<laughs> Şu çalışma anahtarını ver de şunun motorunu sökeyim ya.
Ya yürü git ya.
Tamam geliyorum geliyorum. <laughs> Dur Sakar, şu arabaya bari bir tane motor takayım ya. Uzun zamandır elimizde bak, müşteri bekliyor vallahi ya.
Ya ne müşterisi bekliyor? Sanki müşteri 3 aydır bizi bekliyor.
Abim satacağım bu ATV'yi, iyi para ediyor Sakar ya. Sen bana bir tane şey ver. Nerede o bizim?
Anahtar mı?
Anahtarımız yok ya, tornavidalar nerede? Ulan Sakar.
Dur dur, bende olması lazım.
Abi uçağı tamir edeceğim dedin, lazım dedin, verdim hepsini, hiçbiri yok. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Bana borçlusun.
Ay.
Ver bakayım. Tamam şimdi arkadaşlar önce bunun bakalım anahtar yeri yok. Tamam, bir anahtar lazım bize. Şundaki anahtarı alayım. Bunu kucağıma alıp indirmem lazım yere.
Bıcı bıcı yapayım da Mis gibi kokayım.
Sakar, bunun anahtarını kim değiştirdi lan?
Ben değiştirmedim.
Al bakayım şu anahtarı, sokabiliyor musun? Aa, o anahtar benim olmaz ki buna. Doğru, ver ver ver. Sakar, ona bir anahtar deliği aç hemen.
Olmuyor.
Anahtarı da bana ver. Deliği açma ama ben açarım. Hop şunu koyalım şöyle.
Oo, anahtar deliğim açılır ya.
Sen anahtarı ver, ben yapacağım onu. Sonra arkadaşlar motoru değişeceğiz bunun.
Ay.
Ver bakayım anahtarı. Aa, bunun anahtarı zaten varmış. Yapmaktan vazgeçtim.
Elmas yaptı.
Ben bu motoru yerine koyayım şöyle. Nereden almıştım bunu?
Ya ben gidiyorum, uğraşamam ben abi, ben gidiyorum.
Aha, bu mu lan yoksa? Aa, bu da değil. Şunu da koyalım. Tamam, geldim geldim geldim. Vallahi geldim. Dur şeye bineceğim.
Atla gel, atla gel, atla. <laughs>
Atla değil, uçarak geleceğim oğlum. Ben Bay Doktor'um. Böyle. Hemen uçalım arkadaşlar. Bakın bu da benim helikopterim arkadaşlar. Ufak helikopter. Bununla böyle havada süzülebiliyorsunuz. Siz de böyle modlarla oynamak istiyorsanız eğer arkadaşlarınızla, kardeşlerinizle veya tek başınıza www.baydoktor.com, baydoktor.tv adresinden, hatta Google'a direkt baydoktor.com yazın, çıkıyor arkadaşlar. Oradan sitemizi ziyaret edin, indirebilirsiniz. Bu arada anne ve babalara özel birkaç şey söyleyeceğim. Bu kışın çocuklara özel arkadaşlar. Yani hepimize daha doğrusu, ben de giyiyorum, bilenler vardır. Minecraft sweatshirtleri, çorapları, eşofman takımları üreteceğiz. Umarım beğenirsiniz. Hatta Sakar'ın kafasını da koyacağım arkadaşlar. <laughs> Bu ne lan böyle Mahmut? Loading diyor, doluyor diyor.
Ana vallahi bir şey söyleyeyim mi la, buradaki gerçekçi portal yükleniyor, bekle.
Aha yüklendi. Nereye gidiyor bu portal Mahmut?
Ana gerçekçi dükkana.
Mahmut, eğer yalansa buradaki ateş çemberini görüyor musun?
He.
Burada böyle biz gelene kadar tavuk gibi pişeceksin.
Onu tamam pişerim.
<laughs> Manyak la bu Mahmut. Göreceğiz birazdan, bağırmaya başlar. Hadi Sakar ilk sen gir o zaman. Sen getirdin bizi buraya.
Allah ekber, Allah ekber. Ana.
O gitti. Vallahi gitti. Ben de geliyorum. Aha. Bura nere?
Ya bu ne ya, bu ne?
Oha, end portalına gönderdi bizi manyak. Sakar zırhlar var şurada. Şunları giyinmen lazım abim. Allah giyin.
Ya abi bu ne, biz buraya geldik ya, bu ne ya?
Sakar sus bir ya, geldik ama kapı bile mordan. Şuna bak, parkur yapamayanlar ölüyor.
Ya niye ölüyor ya, Allah Allah, yalandır yalandır. Allah!
Evet arkadaşlar, Sakar sonsuzluğa doğru gitti ve öldü. Sıra bende. İyi izleyin. Parkur prosu. Şu bir, şu iki. Buradan karşıya atlayacağım. Allah, bu üç. Bu dört. Sakar dur, düşeceğim ya. Arkadaşlar burası gerçekten zor bir parkura benziyor.
Ya ben yaparım ya, Allah Allah. Hop.
Ya Sakar yine mi hile yapıyorsun ya?
Hayır, sen de uçabiliyorsun, uç bakalım.
Ne uçması, manyak mısın?
<laughs>
Kanadımız mı var bizim? Şöyle hop.
Bak.
Aha atladım buraya.
Uç uç. Abi uç uç.
Sakar ne uçması, gözünü seveyim, aşağı düşmek istemiyorum. Oha, uçabiliyorum.
<laughs> Ben sana dedim.
Oha, zırhtan dolayı mı uçuyoruz?
Evet. Aa, burada kılıçlar var.
Bir dakika, ben de bir tane alacağım kendime. Ender Dragon Sword. Allah, Sakar içeriye gel çabuk. Bir dakika, Endermenleri yakacağım.
Enderman.
Gelin lan buraya.
Aha akşam Enderman çorbası var Sakar.
Abi.
Geberin.
Endirme çorbası ben yemem ya. Endirme çorbası yenir mi abi?
Yenir yenir, bir şey olmaz. Şöyle ateş yakayım da dibime arkadaşlar. Bunlar yana dursun. Geberin lan, yanın lan hepiniz. <laughs> Haha.
Geberin lan. Endirmez misiniz nesiniz? Kafanıza vurayım. Öldürürüm lan sizleri.
Gel buraya. Sen benimle nasıl 1v1 atarsın ha? Bunu da öldürdüm. Tamam. Burada bir kapı var. Her tarafı örümcek ağ kaplamış. Sakar buraya var ya, büyük bir ihtimal birisi geliyor ha. Ben sana söyleyeyim bak.
Ya ben burayı bir yere benzettim. Nereye biliyor musun? Outlast'taki şu çukurlu bir yer var ya. Ayı kovalıyor.
Saçmalama, ne atlesi ya. Şunu açayım bakalım. Aha, al bunu, ejderhayı yakalarsın. Burada bir şey var. Oha, şey buldum. Ender Pearl buldum. Karşıya atacağım galiba.
Neredesin?
Hop. <laughs> Sakar orada bir şey var, onu al.
Ne var? Aha.
Ya hemen uçarak geliyor ya. <laughs> At.
Geldim geldim, çukurdan çukurdan. Hop. Allah!
<laughs> Uçarak geri geliyor. Açalım şurayı. Aa burada bir şey daha var. Bir tane daha Ender Pearl var. Ne işe yarıyor bunlar? Al bakalım. Aa hazine haritası, bunu da alacağım.
Ya abi bu Ender Pearl'leri biz yukarıya doğru atıyoruz da üstümüzdeki zaten uçuruyor bizi.
Olsun Sakar. Ender Pearl'le gitmek daha zevkli bence. Burada bir tane ooo silah buldum ki.
Hop.
Şarjörünü de aldım. Hop bunu da aldım. Tamam.
<laughs> Bu kadar.
Hazine haritamız kalsın. Dur Sakar yahu, şunu da koyayım. Avuk var, avuk. Avuğu almayı unutmuşsun.
Abi içeride ejderha var.
Şşş, sen şu sandığı aç.
Aha.
O ejderha var harbiden. Ana küçücük lan bu ejderha.
Dur sohbet ettik dur. Ejderha kardeş merhaba.
Ana saldırmıyor mu bize? Burada hapsolmuş bu. Arkadaşlar Minecraft'ın oyun sonundaki görmüş olduğunuz ejderhayı bulduk şu an ve farklı bir yerde. Ne işi var lan bunun burada? Sakar bence bu burada.
Aa saldırıyor saldırıyor.
Aa saldırıyor. Geber lan. Vur vur vur, kafasından vur.
Neredesin lan?
Dur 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 dur. Aha dur, şarjör değiştiriyorum.
Geber lan. Al sana al sana.
İşte bu. Ne çıktı içinden?
<laughs>
Ana hiçbir şey çıkmadı. Yumurta çıkıyordu eskiden, o bile çıkmadı. Bu ne ya?
Ya bu ne ya? Burası fakir yeri. Aha bu ne? Abi gel gel, burada bir şey var.
Örümceği gerçek sandım Sakar. Koş. Dur. Hop çekil bakayım.
Sandık var sandık var.
Sakar gerçek gibi değil mi?
Sandık.
Şuna baksana bir.
Gerçek zaten vur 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 vur.
Lan gerçek değil bu. <laughs> 15 tane endstone çıktı. Bu ne? <gasps> Aa bunlar gereksiz. Aa şunu alacağım ama şu güzel. Ya ver onu ya. Kavga edeceğiz ha.
<laughs> Tamam tamam veriyorum ay.
Ya doğru söylüyorsun aslında. Her şeyi ben alıyorum. Tamam o senin olsun.
Tamam.
Arkadaşlar her şeyi de biz kendimize almayalım bence. Sakar da hak ediyor. Bencil olmayalım. Buradan da böyle.
Ben de gidiyorum. Hop.
Şöyle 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 şöyle, tamam. İki tane de arttı valla.
Tamam.
Ha burada bir sandık daha var. Master Key diyor. Bir şeyin kapı anahtarını buldum. Şöyle hızlı uçalım.
Abi bir tane anahtar gördük mü biz? Şu sağ tarafta.
Evet evet evet. Bura bura bura, koş koş koş.
Geldim geldim geldim.
Sen gelene kadar. Aa burası da doluyor valla.
Bir sürü ender gözü. Sakar bu sandığı kucağına al. Çabuk satarız bunları internette.
Aa, portal var.
Allah, tamamdır arkadaşlar. Kucağıma aldım. Bugün de Mahmut'un göndermiş olduğu yerden eli boş dönmedik. Hala portal doluyor bende. Sakar bir yere gitti ama. Arkadaşlar ya da uzaya mı gitsem ya? Eve gitmek yerine sıkılıyordum zaten. Ama buralar kapalı, buraları açmamız lazım. Bir dakika. Burası niye böyle yukarıda? Şey bu uçalım. Ana, gizli bir yer bura. Şöyle. O zaman bu roketi arkadaşlar havaya gönderelim. Sakar uzaya gittiğimi sansın. Gelsin buraya, ben de saklanayım. Sakar da uzaya gitsin. Ama ben burada durayım. Şöyle kıralım arkadaşlar. Biraz zor kırılacak bu. Önce bir tanesini kıracağım. Sonra yukarıda hepsini kıracağız. Hadi artık kırıl kırıl kırıl.
Abi neredesin?
Vallahi geliyor. Gelmeden umarım kırarım. Kırmak üzereyim hatta. Aha kırdım. Şuraları da kırayım hemen hızlıca. Tam roketin ucu nerede burada? Şurayı da kıralım. Keşke Sakar'daki eldiveni alsaydık ya. Daha kolay kırardık. Direkt kucağımıza alırdık.
Abi.
Ha, vallahi bizi görmüyor arkadaşlar. Tamam. Şimdi arkadaşlar önce içeri bakacağız. Sakar içeride mi? Şöyle bakayım. Yok gibi. Aşağı inelim o roketin üstüne. Ha, Sakar görünmüyor vallahi. Tamam. Şimdi arkadaşlar iyi izleyin yapacağım şeyi. Buna çıkacağım. Bunu başlatacağım, aşağı ineceğim. Şimdi Sakar beni uzaya gidiyorum sanacak. Ben de şuraya bir yere saklanayım arkadaşlar. Bakalım Keltoş gelecek mi? Vallahi gözükmüyor şu an. İnşallah gelir. Sakar uzaya gidiyorum ben.
Lan nereye gidiyorsun? Dur dur, gidiyorum gidiyorum gidiyorum.
Uzaya gidiyorum.
Allah koş lan, portala gir, portala gir.
Arkadaşlar geliyor herhalde enayi. Aa vallahi roket.
Koş lan koş lan koş.
Roket de bu arada uçamadı istediğimiz gibi. Neyse o anlar arkadaşlar. Şöyle burada birazcık bekleyelim, Keltoş gelsin. Aa vallahi ayak sesleri geliyor. Nereden geliyor acaba?
Abi nereye gidiyorsun, nereye gidiyorsun? Gel buraya, in aşağı.
Aha burada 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 arkadaşlar, diğer rokete binecek.
Aa, sahte bu. Dur ben de buna bineceğim.
Umarım şuradaki rokete biner. Aa bindi enayi, vallahi gidiyor.
Ben gidiyorum.
<laughs> Şşş, kaç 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 kaç.
Aa, bir şey oldu.
Görüşürüz. Sakar uzayda sana iyi şanslar. Şunu da kucağıma alayım enayi.
Aa, indim.
<laughs>
<laughs> İndim valla, gel buraya.
Tamamdır arkadaşlar. Neyse umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sakar peşimde. Arkadaşlar mutlaka videoyu beğenin. Ben uçabiliyorum, niye yürüyorum ki?
Gel buraya, gel buraya.
Abone olun, videoyu da beğenin, sizleri seviyorum. Bu zırhları da denemeyi unutmayın ha. Ejderha zırhları uçuyormuş. Hadi görüşürüz. Ekrana iki tane video çıktı. Onları tıklayarak izleyebilirsiniz. Bay bay.